Kaldırayım. Tavamızı koyuyoruz. Birazcık yağ koyuyoruz. O ısınmaya başlasın. Altını kısalım. Evet. Rendelenmiş 3 adet patates. Birazcık tuz. Bir tutam pul biber. Güzelce karıştırıyoruz. Arkadaşlar bunun püf noktası tavaya koyarken patatesimizi sıkıyoruz, suyunu alıyoruz. Yoksa kızartırken hamurlaşır ve lezzetli olmaz. Şöyle önce bir sıra dizeceğiz. İnce bir tabaka. Şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı suyu çıkıyor. Bunu böyle yapmak zorundasınız. Şimdi bunu çek biraz kızartacağız. Çevireceğiz.
Bu şekilde yavaş yavaş kızartıyoruz. Biraz kızarttıktan sonra çevireceğiz. Evet. Diğer tarafı kızarırken diğer malzememizi koyacağız. Şu şekilde diziyoruz. Çok değişik, basit, hemen yapılabilecek, çayın yanında lezzetli patates cips. Şu şekilde. Kaşarımı da koyuyorum üstüne. Alt taraf kızarırken bu üstünde eriyecek. Daha sonra bir kat daha kızartacağız onu. Şu şekilde.
Görüntü olarak pizza yandırıyor. Ama muhteşem bir lezzet. Seveceğinize eminim. Özellikle çocukların vazgeçilmezi. Yapımı çok kolay. 20 dakikada hazır. Şu şekilde. Evet. Buyurun, afiyet olsun.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet.